Karadeniz'de keşfedilen 540 milyar metreküp doğalgaz rezervinin karaya çıkarılması için gün sayılıyor. 2023 yılında da kullanıma sunulacak.
Karadeniz gazı 2023'e kadar boru hattıyla BOTAŞ'a teslim edilecek.
Bulunduğumuz yerin 3000 işte küsur metre, 3600 metrelik bir mesafeden doğalgazın buraya getirilmesi için son teknolojiyle ve bizim Türk mühendislerinin katkılarıyla, Türk mühendislerinin projeleriyle bulunduğumuz alana doğalgaz gelecek ve ümidimiz, beklentimiz, çalışmalarımız 2023 yılında Cumhuriyetimizin 100. yılında doğalgazı halkımızın tüketimine vererek kendi enerji kaynağımızı çeşitlendirmiş olacağız.
Karadeniz'de keşfedilen 540 milyar metreküp doğal gaz rezervinin karaya çıkarılması için çalışmalar devam ediyor. Su altında iş makineleri robotlarla çalışmaları sürdürüyor. Boru hattıyla getirilecek gaz yine endüstriyel bölgenin sonunda BOTAŞ'a teslim edilecek. Zemin iyileştirilip üzerinde tesis kurulacak.